Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Merhaba. Bu dersimizde direnç toplamları göreceğiz ama karışık devrelerde direnç toplamları göreceğiz. Başta çok basit bir sorudan başlayacağız. Çok basit demeyelim de basit bir sorudan başlayacağız. Bir önceki dersimizde basit birkaç paralel ve paralel seri şeylerde, devrelerde toplamları görmüştük aslında dirençlerin. Ama direnç toplamları aslında başlı başına bir konu. Göreceksiniz birkaç soru çözdükten sonra gayet zor sorular karşımıza gelebiliyor. O yüzden bu konu üzerinde biraz duracağız. Şimdi direnç toplamları yaparken aslında bölüm bölüm ayırarak daha kolaylık sağlanabilir. Mesela şu ikisi birbirine paralel. Dikkat edin R1, R2, R3, R4 vesaire yazmadım. Daha pratik hızlı çözümler yapabilelim diye. İkisi birbirine paralel. İki tane birbirine paralel direnç ne olacaktı? Birbirinin yarısı değer olacak. Yani 10 ile 10'un paraleli 5 ohm olacak. Hani illa cevap istiyorsak 10 çarpı 10, 10 artı 10'dan yani 100 bölü 20'den 5 ohm olduğu görülebilir. Şimdi devre ne hale geldi? Şuraya hızlıca pratik bir tane çizeyim. Pratik bir şekilde çizeyim. Şimdi şurası 6 ohm. Şurası 4 ohm. Şurası artık bizim 5 ohm çıktı. Şurası 30 ohm ve şurası 4 ohm. 5 ile 4 toplayalım. 9. Seri ya. Seri olanlar yani 6, 4 birbirine, 6, 4, 5 birbirine seri. Neden? Birer uçları birleşmiş ve birleştiği uçlar arasından herhangi bir şey çıkmamış. 6 ile 4 toplamı kaç yapar? 10. 5 ile toplarız 15. 15 ile 30'un yani şurası 15. Onu en başta yazalım. 15, 10. Çünkü seri. 6 artı 4 artı 5 eşittir 15 ohm yapıyor. Şimdi buraya tekrardan çiziyorum. Bakın sadeleştirme yöntemiyle gayet kolay ve net bir şekilde görülebiliyor.
Devre. 30 ile 15 bu sefer birbirine nedir? Paraleldir. İki ucu birleşmiş. Hemen paralelini alalım. 30 çarpı 15, 30 artı 15, 45 yapar. İkisinin toplamı bölü, ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamı. 15 ile 45 sadeleşirse 3, 10 ile 3 sadeleşirse, 30 ile 3 sadeleşirse 10, 10. Yani şurası da 10. 10 çıktı. Ne kaldı burada? Bir 4 kaldı. Bir de şu anda hesapladığımız 10 kaldı. Dolayısıyla bunun eşdeğer direnci kaç denilebilir? İkisinin toplamı 4 ile 10'un toplamı 14 ohm olacaktır. Şimdi bir tık daha zor bir soruya geçelim. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Şimdi soruda diyor ki şekildeki gibi bir soru. AB noktalarına bakıldığında R toplam nedir? CD noktalarından bakıldığında R toplam nedir? Yani bu şu demek istiyor. AB noktasını bir kablo çıkarttık ve bu noktadan ölçüm yapıyoruz. Ve bir gerilim kaynağı, yani şöyle diyelim. AB noktalarına bir gerilim kaynağı bağlamakla CD noktalarına bir gerilim kaynağı bağlamak arasında ölçüm noktasında bir fark olacak. Yani şu demek, AB noktasını baz al ve ölçümleri yap. Yani C ve D noktasına herhangi bir şey çıkmadığını farz ederek manasında. Sonra C ve D noktalarından uç al, AB noktalarından herhangi bir şey çıkmadığını farz et manasında bir soru. Şimdi hemen kırmızı kalemimi alayım. Şimdi bu ikisi birbirine paralel mi seri mi? C ve D noktalarından artık bir şey çıkmadığını farz ediyoruz. Çünkü AB noktalarından bakıyoruz. 2 ile 4 birbirine seri. Tek noktalar birleşmiş, tek noktası birleşmiş ve aradan herhangi bir şey çıkmamış. 2 ile 4 ne yapar? 6, 10. Peki 3 ile çıkan 6. Şöyle yapalım şuraya. Şu bizim 3'ümüz. Şöyle de bir 6'mız var. Birbirine paralel mi, seri mi? İki noktaları birleşmiş. İki uçları birleşmiş. Dolayısıyla bunlar birbirine paralel. 6 ile 3'ün paraleli ne yapar? 6 artı 3'ten 2 ohm yapacaktır. Tamam, 2 ohm. Peki. Ama çizeyim daha anlaşılır olsun. Şurada 4 ohmumuz var. Ve artık şurada 2 ohmumuz var.
Şurada şöyle, şurada 10 ohm. Şurada 10 ohm, 7, 2 ohm, 4 ohm ve artık burada 2 ohmumuz var. Burada ise 1 ohmumuz var. <coughs> 2 ile 2 birbirine seri mi paralel mi? Gördüğünüz gibi tek noktalara birleşmiş ve birleşim noktasından bir şey çıkmamış. Dolayısıyla ikisi birbirine seri. 2 ile 2'nin seri hali 4. 4 ile 4 birbirine, bakın bir ucu burada, bir ucu burada, iki ucu da birleştiği için paralel. 4 ile 4'ün paraleli zaten yarısı olacaktır. 2 ohm. Artık devremiz şu hale geldi. Şuradan şuraya geçiyorum. Artık devremiz şurası 7 ohm, şurası 10 ohm, şurası 1 ohm duruyor. Şurası kaçtı? 2 idi. Şurası A ve şurası B noktası. Şimdi hangileri birbirine seri, hangileri birbirine paralel? 7 ile 2 birbirine seri. Değil mi? Bir uçta birleşmiş. 2 ile 1 de birbirine seri. 7, 2, 1 daha ne yapacak? 10 yapacak. Dolayısıyla elimizde şöyle bir devre oluşacak. 10 ohm, 10 ohm, A, B. 10 ile 10'un paraleli zaten iki tane paralel birbirinin yarısıydı. Yine de yapayım isterseniz. 10 artı 10'dan 5 ohm olur. Şimdi gelelim B şıkkına. Bu AB noktalarından kablo alınıp veya AB noktalarından bakıldığında toplam eşdeğer direnci bulduk. Şimdi C ve D noktalarından bakıldığında, bu noktadan bakıldığında toplam eşdeğer direnci bulacağız. Ben onun şeyini tekrar çizdim. Şimdi bakalım. Şimdi işler değişti. Bu noktadan çıktı aldığımız anda 2 ile 4 birbirine nedir? Seri midir, paralel midir? Aslında hiçbir şey değildir arkadaşlar. Seri olamaz. Neden? İki noktası var, ilk bir ucu birleşmiş ve oradan bir şey çıkmış. Bu seri olamaz. Paralel midir? Pardon arkadaşlar. Paralel midir? Paralel olamaz. Neden? Çünkü şu telefonumu sessiz alayım. Neden? Çünkü iki ucu birleşmemiş, paralel de olamaz. Şimdi o zaman devrenin son tarafından çözmeye başlayalım. 10 ile 1 birbirine seri. 7 de seri. Ne yaptı? 10 artı 7 artı 1. Yani 18 ohm buradan elde edildi. 18 ohm 4'e paralel olacak. O zaman çarpalım. 18 çarpı 4, 18 artı 4.
Hemen yapalım. Şuraya hesap makinemi koyayım. Beraber yapalım. 18 çarpı 4. Ne yaptı? 72. Bölü 18 artı 4 22. Bölü 22. 3.27 ohm yaptı. Şimdi devreyi tekrardan şuraya çizelim. Yani ben nereye çözümledim? Şurayı çözümledim. İlk önce 10 ile 7'yi, sonra 1'i topladım 18. 18 4'e paralel. İki noktaları birleştiği için ve çıkan 3.27. Artık oraya sadece 3.27'lik bir direnç yazsam yeterli olacak. Şöyle 4 ohm, şöyle 2 ohm, şöyle 3 ohm, 2 ohm ve kaçtı? 3.27 ohm. Peki 3.27 ile 2 birbirine seri. Yani şurası 5.27 ohm oldu. Başka? 5.27 ile 3 birbirine paralel. İki tane uç birleşmiş. İki paralel değil, dikkatinizi çekerim. Hemen yapalım. 5.27 çarpı 3 5.27 artı 3. Hemen çarpalım. Şöyle 5.27 çarpı 3 15.81 bölü 8.27 8.27 ne yaptı? 1.91 ohm. Yani şu kısmı da dahil ettiğimiz zaman 1.91 ohm çıktı. Şimdi fazla karışıklık olmaması için tekrar devremi temize çekiyorum. Şimdi benim burada bir 4 ohmum var. Artık şurasının tümünün yerine şu direnci çizdim. Kaç o? 1.91 ohm. Şurası ne? Burası da 2 ohm. Şurası ne? C, D. Evet. Bu ikisi birbirine ne arkadaşlar? Bir noktası birleşmiş ve bir şey çıkmamış seri. O da ne yapar? 3.91 ve 4'e paralel. 3.91 çarpı 4 3.91 artı 4 olacaktır. Hemen hesap makinemizi koyalım. 3.91 çarpı 4 eşittir bu. 7.91'e böleceğiz. Bölü 7,91 eşittir 1.97 Ohm yapıyormuş. Cevabımız bu arkadaşlar. Yani şöyle bir sorunun AB noktalarından bakınca cevabı 5 ohm çıkarken CD noktalarından bakınca cevabı 1.97 ohm çıkıyormuş. Yani şurada yanlış anlaşılmasın. Bakmak derken C ve D noktalarından kablo çıkartıp ölçüm yapmak var. A, B noktalarından kablo çıkartıp ölçüm yapmak var. Bu ikisi birbirinden farklı. Yani ölçüm yapmak derken devreye dahil etmekten bahsediyorum. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.